Abi gelenlere bak. 42 kişi var arkadaşlar. Herkese selamlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Önümde birileri var. Bir daha var. Abi orayı hızlıca oynayıp burayı temizlemem lazım. Gel buraya. Çok vurdum. Aha. Ulan biz pişirdik, az daha başkası yiyordu. Neyse ki biz yedik. Arkadaşlar tekrardan hepinize selamlar. Hoş geldiniz hepiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Buradan gelen var. O gelmeden ben şunları bir toplayayım. Solda. Aldım. Güzel. Arkadaşlar beğenileri de unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Videonun başından direkt hatırlatayım, sonra unuttuk diyorsunuz. Yani ben de video atmayı unutayım o zaman. Olur mu? Olmaz. Arkadaşlar şu öne doğru dalayım. Şaka bir yana, beğeni atmasanız da canınız sağ olsun. Buradan çok sıkıyorlardı. Ulan çatıda kalamadım. Çatıya inmek istemiştim. De. Bunlar aha buradalar. Dayıoğlu bir bomba atacağım. O imtihan görevi var bu arada. Şöyle. Tamam. O molotof mu attı o? Oğlum bu ne? Oha! Sen ne yaptın burada? Adam herkesi kutu yapmış. Şuraya bak. Oy oy oy, burada yargı dağıtmış ama yargı dağıtanı da biz dağıttık. Burası bize kaldı şimdi. Ortaya oynama zamanı, buralardan iyi çıktık. Ortadan da kartımızı alırsak müthiş müthiş. Sağ taraf var. İçerisi bence doludur. O yüzden ben şöyle bir arka taraftan direkt oynayacağım. Ön taraftan oynayınca genelde arkadaşlar şey oluyor. Yani öndeki adamlar sıkıyor. Üstten de atlayınca direkt vuruyorlar. O yüzden şu an en mantıklısı buradan oynamak. Ve önüm çok kalabalık. Geliyor. Oy bu gitti. Üstte birileri daha var ama. Bir dakika. Bir balık olsaydı keşke. Balığımız yok. Sol geliyor. Bak bak bak. Hop baygın. Bu gitti. Oo, mölötöfle kapattılar burayı ya. Bir dakika. Ah burası geldi. Aman aman aman. Dur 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 dur. Kötü kaldım. Geç şuraya. Hop. Topuk diyorum. Lan. <laughs> Hala orada olduğumu düşünüyor. <laughs> Lan. Bir daha geliyor. Bas.
Aha. Baygınımı çalmadı inşallah. Yok, baygın duruyor, arkadaşıymış. Şuraya bombe. Kaçamazsın. Budur. Yalnız var ya, yanlışlıkla bir güzel hareket yaptık yani. Adam görmedi bizi. Uçtuğumuzu görmedi. Oraya bomba atıyordu. 4 kişi kaldı. Şuraya bomba. Nerede bunlar? Sağımda hemen. O bir daha geldi. O ne lan? MG almış adam. Ortaya açmış. Anam. Oğlum bir dur. Hayır hayır hayır. Canım az, canım az. Abi kart almam lazım oradan. Açmışlar ortayı. Sol geliyor. Dur bir dur. Ya nereye geliyorsun öyle? Al. MG'li kaldı. Ne oldu ona? Ses vermiyor. Ne oldu lan? Vurdular mı bunu acaba dışarıdan bir yerden? Yo, solda değil, sağda değil. Hiçbir yerde değil. Ana. Ya. Of. Kart alamadım. Orada kart vardı. Oo, dur dur dur. İmtihan görevini yapanlar buraya gelecek. Arkadaşlar tam tahmin ettiğim gibi aynı anda gidiyoruz oraya. Bu imtihan görevini onlara yaptırmamam lazım. Hop. Güzel. Lan. Vuramadım. Allah arkadaşlar oraya oynamam lazım. Abi. Hayır. İşte bu olmadı. Baygın. Tamam, bir canlı aldık. Abi oynamam lazım. Kitim yok. Canım bir ve sağdan da biri sıkıyor. Solda. Bir sargı döneceğim. Direkt alacağım. Allah, diğeri geliyor. Abi bas. Bas bas bas. Baygın. Diğeri geliyor. Oy. Oy oy oy. Aman aman aman. Bir canla tertemiz. 1 ve 3 diyorum arkadaşlar. Bir helalinizi bir beğeninizi alırım bak söyleyeyim. Güzeldi. Sol sıkıyor. Şimdi 1 dakika 10 saniyesi var. Ben bunu videoda hiç göstermedim galiba. Yayınlarda çok gösterdim de. Bu 1 dakika sonra arkadaşlar bu mektubu veriyoruz. Maçı kazandığımız zaman da imtihan görevi yapmış oluyoruz. Yani tek başına yapmak biraz zor. Ama takımlı da çok kolay.
O ne lan? Oha! Adamlara bak. Bir sürü kişi indi. Vurduğum adamlar mı acaba? Bence vurduğum adamlardır. Gelip benden mektubu almaya çalışacaklar. Ama yemezler. Oynarlar mı acaba? Biraz pussam şöyle. Kardeşim mektup benim elimde. İster gelirsiniz, ister oturursunuz orada. Ve geliyorlar. Şöyle sola geçeyim. Canları yok. Bir baygın. İki baygın. Üç nerede? Hop hop hop, biliyorum. Üçüncünüzü de biliyorum. Bak biri uyanık. Biri en son gelecek herhalde. Bir de bunları kaldıran biri var. İki kişi kaldı arkadaşlar. Şunu çekeyim. Oha. Lan yatıyormuş. Yetiş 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 yetiş. Aman. Tamam. Ay güzel vurdu. Vallahi güzel vurdu. Ah be. Arkadaşlar tekrardan. Oha oha oha. Dip dibe indik. Hayır. Tamam tamam, kurtardım. Abi adamlarla dip dibe girdik resmen. Bu Elvin. Bu Elvin, rahat olun. Duman edeceğiz abi. Sol sağ. Oğlum. Bunlar ne? Biri gitti. Bu baygın. Lan oğlum nasıl bana gelmiyor? Lan bu kim? Ah maskeye bak. Gelen var. Dur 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 mermi. Değiştir abi şunu. Dışarıdan gelen var. Bir şarjör. Geldi. Gitti. Kardeşim sana biraz piyango vurdu ama bu da gitti. Of. Hop hop hop, kaldıracak galiba. Onun arkadaşı mıymış? Bu da gitti. Konyalı. Of of of. Bu ne böyle? Nabız 350'leri vurdu. Bölgeyi yine temizledik galiba değil mi arkadaşlar? Şimdi ortaya oynama zamanı. Oradan da sıkıyorlar. Şu molotofları, bombaları alalım. Sağda biri var. Duydum. Vallahi duydum. Oo, burası da geldi. Kardeşim bir ortaya oynayacaktık ya. Bir durmuyorsunuz 2 saniye. Tamam. Ah be Türksel. Sen nerelerden geldin buraya?
Lan dışarı çıktı. Baygın. Niye herkesin adı Svoz? Svoz, Svoxy. Hep bu isimleri kullanıyorlar he. Günde 10 tane vuruyorum bunlardan. Ne demek acaba? Evet buradalar. Hop. Aha. Bayıldı lan. Bir baygın daha var. Çek abi çek. Ne oluyor lan? Ah. Hayır. Çok kalabalık. Allah. Bir daha geldi oraya. Bismillah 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 kaç. Topuk topuk topuk. Of. O ne lan? Kolumdan yiyordum az daha. Ya dış kapı var. Oğlum 5 kişi var. Nasıl 50 kişi gibi davranabiliyorsunuz? Sadece 5 kişi yani. Biri de benim 4 kişi. Üstü vurursam hallederim. Nerede lan bu? Heh tamam. Ah be Emir dayı. Bir burada. Orayı bir kapatalım. İki burada. Tamam, buradaki baygınımı kaldırmışlar. Roketi ver ya. Bir enerji basacağım. Yukarı çıkıyorlar. He. Oradan bir atlasanız. O da bomba çekti. Aynı anda çektik bu arada. Vallahi ben kaçmam, atarım. Hadi be. O atmadı. Benim team sesini duyunca kaçmış. Burası geldi. Bir bomba var mı? Ah var onda. Dur dur dur. Dışarı çıktı. Burası duruyor mu? O duruyor. Allah'ım. Bir patlamadılar. Oğlum ne oradan oraya zıplayıp duruyorsunuz? Girin artık içeri. Ön kapı ne yaptı? Aslında ön kapı çıktıysa ortaya açabilirim de. Lan al lan. Allah Allah. Patlamıyorlar da. Vallahi galiba alacağım burayı arkadaşlar.
P90. Oo. Kart aldım. P90 da verirsen. Lan şunu ver. Evet. Yine yukarı çıktı bak adam. Ya kardeşim. Ne bıkmaz adamlarsınız. Aşağı gelsenize, bir şey konuşacağız. Bir şey deneyeceğim. Gelin kartınızı alın hadi. <laughs> Bir şey yapmayacağım. Gelin kartınızı alın. Konuşacağız sadece. Yukarıda ne yaptığınızı anlatın bana. Ben de sizi dinleyeyim. Bak burada 3 tane canlanma kartı aslan gibi duruyor yani. E siz gelmezseniz ben gelirim. Al buradan çıkarım. Roketimi alırım. Buradan uçacağım. Allah. Ulan size aşağı gelin diyorum. Niye gelmiyorsunuz? Bak bak bak, uyanıklara bak. Hemen aşağı kaçtılar. Gel sen gel. Seni yakaladım. Eşref tek, Batur tek. Oradaki Kadir'i çok seviyorum ben. Benim gibi manyak biri. Ya arkadaşlar valla ben bunlarla hiç uğraşmayayım. Bunlar delirtir adamı. İçeri giriyorum, yukarı çıkıyorlar. Yukarı çıkıyorum, aşağı iniyorlar. Köşe kapmaca oynuyoruz sanki ya adamlarla. 12 kill'le çıkıyoruz arkadaşlar. Güzel güzel. Şimdi size bir soru. Kimler kaç yaşında? Yani yaşlar kaç? Şöyle yorumlara yazın arkadaşlar. Bir görelim kimler kaç yaşında ya. Kimler abimiz, kimler kardeşimiz, kimler ablamız. Görelim. Ama 70 demeyin bak. Yani 70 yaşında da izlemiyorsunuzdur canım. Gerçi nenem var, nenem izliyor. Bir şey de anlamıyor ama her kilde bağırıyor yani. Aha, canavar geliyor. İki baygın. Oy, aman aman aman. Tertemiz. Hop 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 bak. Neredesin sen? Önce bir arkadaşlarını çekeyim şöyle. Biraz seni sinirlendirelim, kışkırtalım. Ki dal bize. Aha. Vuracağım ki. Oy, arabayı vurdum değil mi? Vallahi arabaya vurdum bak. Mavi mavi gidiyor. Yok, çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlı. Bir de şöyle. Olmadı. Tamam, onu yakalarız arkadaşlar, merak etmeyin. Bir küçük bir loot yapayım. Bir şeyler var mı yok mu bakalım. Bir bomba aldık. Tamam, gidebiliriz. Dur lan, arabamı alayım. Gene unutuyordum az daha arabayı.
O kesin şu kaldırmaya gitmiştir. Abi bak biliyorum biliyorum burada. Tamam, çok kalabalık. Kaç kişiler? Oo çatı. Aman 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 aman. Şurayı alırsam. Evet. Burada ölümsüzüm demiştim daha önce ama bir kere de olsa ölmüştüm. Pompalıya gitmiştim. Pompalı yoksa ölümsüz abi. Hiç sıkıntı yok. Bunlar ne lan? Bir sürü bot var. Lan vuramadım. Allah Allah. Bak. Tamam o da baygın. Hadi be. Son anda içeri girdi. Heh. Tamam bu da gitti. Son bir. Lan bot. Allah'ım kolum tutmadı. Lan. Hayır hayır. Evet. Bunu da aldım. Tertemiz. Abi botlarla beraber 1 vs 8 oldu galiba. Bu ne böyle? 4 adam 4 bot mu vurdum ben? Çok bot vurdum. Toki var. Şuradan hızlı bir loot. P90 mermisi bitti çünkü. Ondan sonra Tokilere dalıyorum. Tamam. Hazır sayılırım ama. Şöyle bakayım. Şu tutamağı da taktık mı? Oğlum o değil o değil. Şu büyük olandan. Arkadaşlar. Hazır mısınız? Yargı dağıtmaya giriyoruz oraya. Şuradan baygın alabilir miyim? Yok, hepsi Tokilerin içinde pusuyor. Arkadaşlar kemerleri bağlayın. Vuruşa bak. Şaka şaka canım, yani abartmayalım. O kadar da değil. Hocam o kadar da değil hocam. Evet buralar bu arada çok kalabalık ha. 23 kill'deyiz, 23 kişi var, tamam çok güzel. Hep böyle olsa keşke. Benim için matematik hesabı çok kolay oluyor o zaman. Oho burada yine çok çok kutular. Şimdi 1000 IQ hareketlerimize başlıyoruz ama önce bir şu skanlara bakayım. O ne lan? Lan ben bu düştü diye diğerine döndüm. Nasıl düşmedi o? Allah'ım ya Rabbim. Lan ben niye atladım? Niye atladım? Kafa gitti. Kafa gitti. Tamam ben iptal arkadaşlar, ben iptal. Gitti, kafa gitti. Ya niye buraya atladım ben? O kaldırma yerinde küçük bir loot yapar direkt dalardım. Ah ulan be, burayı da lootlamışlar. Kimse de yok. Hayır o adam nasıl düşmedi? Uzanıyormuş orada. Ulan Veysel vurdu beni galiba. Adama Turkcell dedik, öldük. Ulan geliyorum. Lootum güzel.
Şimdi buradan başlayacağım. Dur lan. Önce bir ayak hareketleri. Nerede bunlar? Aha. Oğlum. Bu adam niye her gördüğü yerde uzanıyor? Beni vuran mıydı bu acaba? Buna benziyordu aslında. Şuraya molotof. Var mı etrafta kimse? Benim loot'u da yemişler. Maşallah maşallah. Afiyet olsun. Ama dur lan. Gelişmiş roket. <laughs> Bunu niye almadınız siz? Kardeşim bu çok önemli ya. O zaman sen patladın. Aa. Cenaze. Yedi o bombayı. Burada, hala burada. Vallahi burada. Evet. Biri gitti. Şöyle yapsak. Olmadı. Yandan uçacağım. Aha orada kaldırıyor. Biraz daha ayak hareketleri. Lan. Ayak hareketleri yaparken ayağım kaydı. Çıkılmıyor da. Biraz yüksek kurmuşum. Tekrar bir çatı yapalım. Halledeceğiz halledeceğiz. Bunların biraz psikolojisini bozmam lazım. Lan geldi. Hop hop hop. Öyle bir şey var mıydı ya? Siz gelebiliyor muydunuz? Ben onu hiç düşünmedim. Burada, hala burada. Ulan. Bomba lazım. Lan geliyor. Nereye? Evet, Veysel gitti. Ve bu da gitti. Temiz. Skull var. Kardeşim şu benim emanetleri alabilir miyiz? Oh, M4'ü alıyorum. Şunları şöyle yap. Ne var yine bende çok fazla olan? Çanta ağzına kadar doldu yine. Tamam, hazırız. Ne oluyor? Oo, çatıdalar. Önce baygın alayım. Vallahi aldım. Sonra da seni alayım. İkisi de gitti arkadaşlar. Rozhok Tepe var. Bas. Son 7 kişi. Bunları almam lazım. Yalnız alan da bayağı bir uzak he. Alan büyük, sayı az. Tam winlik hava. Nereye çıkmış? Bak bak bak. İn lan aşağı. Baygın. Bu gitti. Tekeri aldım. Çok gidemez.
Aha. Oy. Bu da bayıldı ama. Arkadaşı nerede? Buralarda değil. Aa, arabaya bindi. Oğlum. Kaldırmış mı? Kaldıran nerede? Kaçamadı. Durmuş gitti. Lan. Nasıl? Arabada bir daha mı vardı? Oha. Araba burada. Bu nereye gitti? Aha, önümde yatıyor. Ve lan, bu da bayıldı. Allah Allah. Son 3 kişi. Arkadaşlar, alan uzak, araba lazım. Bas abi, bas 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 bas. Alan kapanırsa ölürüz de. Daha kapanmaz. Her türlü gireriz yani, alan yakınımızda. Diğer alan uzak. Aa, hayır hayır. Aman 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 aman. Uyanığa bak. Ulan alan dışına pusmak ne? Geliyor. Gel hele gel. Al. Önce bombayı ben çekmişimdir bence. Tam dibine doğru. Oy, budur. Ulan Musa. Nereye pusmuş? Burada duracağım. Son iki kişi arkadaşlar. Tepedeyiz. Avantaj bizde. Hava güzel. Güneşli. Biraz sıcak ama olsun. Nerededir bunlar? Ah! Oy! Dur öyle dur, gelme öyle gelme. Of. Son anda kaçtım ve baygın. Etkiye tepki. Ani tepki. Görmem lazım. Nerede bu? Solda kayada. Tamam. Bir bomba. Çık oradan çık. Gel oynayalım. Çık oynayalım. 1, 2. Lan mermi bitiyor. Aman.
Ha. Adam son anda pompalı çekti.
We're the best.
Of. Çok iyiydi be. Budur. Arkadaşlar helalleri, beyinleri alırım. 34 kill. Ben dedim ama. İkinci maçlar genelde win oluyor arkadaşlar. Çünkü ilk maçta öldüğüm zaman sinirleniyorum. İkinci maçta yargı dağıtıyoruz. Kaç hasar vardır acaba? Tahmin var mı? Hazırsanız bakıyoruz. 5300 hasarımız var. 34 kill. Ana silahımız da UMP olmuş. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Herkese tekrardan çok teşekkürler. Yarın yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.